Merhabalar değerli velilerim, sevgili öğrencilerim. Geçen hafta içerisinde ve ondan önceki hafta içerisinde yaptığımız bir deneme sınavı vardı. Bu deneme sınavının sorularını şimdi beraber çözeceğiz. Fen bilimleri sorularını tabii ki. Her şeyden evvel öncelikle değerli velilerimize bir konuda bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu yaptığımız deneme sınavı bir çoktan seçmeli soruların bulunduğu bir deneme sınavıydı. Öğrencilerimiz çoğu zaman buna çok alışkın değillerdi. Biz yılbaşında da açık uçlu sorulardan oluşan sınavlar yapmıştık. Hala da öyle deneme sınavları dışındaki yazılı sınavları bu şekilde uygulanıyor şu anda. Açık uçlu şekilde uygulanıyor. Fakat çocuklarımız çoktan seçmeli sorulara çok alışkın değiller. Ben onlara da alışsınlar düşüncesiyle böyle bir çalışmaya başladım. Bunu düzenli olarak devam ettireceğiz. Soruları çoktan seçmeli de soracağız. Buna deneme sınavı diyeceğiz tabii daha sonrasında. Deneme sınavından öğrencilerimizin eksik bulduğumuz noktalarla ilgili yine çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Burada öğrencilerimizin yanlış yaptıkları, boş bıraktıkları sorulara mutlaka müdahale etmesi gerekiyor. Öğrencilerimizin bu çektiğim videodaki soruları izlemesi gerekiyor ki eksik olan konularını, eksik becerilerini bu şekilde tamamlayabilsin. Tabii ki yeni çalışmalar yaptıkça yeni eksikler bulacağız. O eksiklerle ilgili de yine çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Hiçbirini atlamadan, dediğim gibi boş ve yanlış soruların hiçbirini atlamadan lütfen 10 sorunun çözüm videosunu izleyelim. Telaş etmeyelim. Çok yanlış sorun var, işte çok boş sorun var gibi bir düşünceye kapılmadan çalışmaya devam etmeliyiz. Zaten bu şekilde gelişeceğiz. Yanlışlarımız olacak, eksiklerimiz olacak. O eksikleri tamamlayacağız. Tamamladıkça gelişeceğiz. Tamamladıkça daha ileri gideceğiz. Bu bakımdan da asla bir pes etme durumuna gitmeyelim. Yılmayalım. Çalışmaya devam edelim lütfen. Belki bir test kitabı, herhangi bir yayının bir test kitabı alınıp o test kitapları çözülebilir. Ben yayın ismi vermiyorum ama bu şekilde de öğrencimizin bu çoktan seçmeli sınavlara karşı becerilerini biraz daha geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Başka bir konu var mı? Sınavı çözerken sınavda çok çeldiren sorular var. O sorulardan da bahsedeceğim. Analizler var. O analizlerden bahsedeceğim. O analiz boyutunda da hangi şıkkın daha çok öğrencilerin kafasını karıştırdığına dair de bilgiler vereceğim size. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada öğrencilerimize ulaştırdığım daha önceden de bir çözüm, daha doğrusu giriş videosu yapmıştım. ZipGrade formu üzerinden öğrencilerimizin sisteme giriş yapması, eksik ve yanlışlarını onlara verdiğim kitapçıkların üzerine işaretlemeleri, ardından da bu videodaki yapamadığı soruları izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum. O zaman hadi gelin başlayalım yavaş yavaş. Birinci sorudan. Şimdi burada şöyle bir şey var. Yine analiz kısmını açıp analizden bakalım. Birinci sorumuzun doğru cevabı Denizli'ymiş. 50 tane öğrencimiz buna Denizli'yi işaretlemiş baktığımız zaman. Bu da %53.76'sına denk geliyor. Bayağı yüksek bir oran. İkinci çeldiren şıkkında Adana olduğunu görüyoruz. Adana'da %32.26'ymış bu soruda. O zaman bir bakalım ne varmış bu soruda, hemen beraber çözmeye başlayalım. Fen bilimleri öğretmeni sınıfta öğrencilerine güneşle ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Güneş galaksimizdeki milyonlarca yıldızdan bir tanesidir. Güneş sisteminin tek yıldızıdır. Yapısı sıcak gazlardan oluşur ve sürekli patlamalar gerçekleşir. Bu patlamalar sonucunda oluşan ısı ve ışık uzaya yayılırken çok az bir kısmı dünyaya ulaşır. Güneşten gelen bu enerji sayesinde yeryüzünde yaşam devam eder. Öğretmen daha sonra öğrencilerinden güneş nokta nokta yıldızdır cümlesindeki boş bırakılan kısmı doldurmalarını istiyor. Buna göre boş bırakılan kısmı gelmesi gereken uygun ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir? Güneş en büyük bir yıldız mıdır? Hayır. Güneş en büyük bir yıldız değil, orta büyüklükte bir yıldızdır. Eğer böyle bir şey deseydik buraya orta büyüklükte dememiz gerekirdi.
Yani Güneş çok büyük bir yıldız değil. Ondan çok daha büyük yıldızlar vardı. Mesela Aldebaran gibi, mesela Betelgeuse gibi yıldızlar vardı. Birçok arkadaşım da buraya yazmıştı diye hatırlıyorum. Defterlerine yazmıştı Güneş'ten daha büyük yıldızları. Güneş yaşanabilir bir yıldızdır. Yaşanabilir bir yıldız <laughs> değil. Bizim bildiğimiz canlılar Güneş'te yaşayamaz. Bakalım Bursa işaretleyen var mıydı? Ona da bir bakalım. Bursa işaretleyen var mı? Bakalım. Maalesef Bursa işaretleyen de var bunu. Hangisi? %2.15 gözüküyor baktığımız zaman. Evet. Bursa'da değil, yaşanabilir bir yıldız değil. En fazla enerjisi olan da değil, orta büyüklükte olduğu için. Bize en yakın yıldızdır. Evet. Bize en yakın yıldız Güneş'tir. Güneş'ten sonra da bir yıldız dersek eğer mesela Proxima yıldızını örnek olarak verebiliriz. İkinci soruya geçtiğimizde hemen analizimize bakalım. İkinci sorunun doğru cevabı Adana'ymış ve 30 tane öğrencimiz doğru cevaplamış. Bu 4 sınıfın toplam denemeye giren öğrencilerinin sayısından 30 tanesi Adana doğruyu cevaplamış. En çok çeldiren şıkka baktığımızda Denizli olduğunu görüyoruz. Denizli %33.33. Yine Adana'yı söylemiştik. 32,26 yüzdelik cinsinden baktığımızda Bursa %17.2, Ceyhan %16.3, boş bırakan arkadaşlarımız da %1.8'i oluşturuyormuş. O zaman gelelim bakalım ikinci soruya. Bir öğrenci Ay ile ilgili hazırlanan bir doğru yanlış etkinliğini aşağıdaki gibi doldurmuştur. Ayın yüzeyi pürüzsüzdür. Bu çocuk buna yanlış demiş. Evet, yani gerçekten pürüzsüz. Biz bir öğretmen gibi çocuğun doğru ve yanlışlarını kontrol edelim. O zaman buna artı dedik. Ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Çocuk da buna doğru demiş. Evet doğru. Çünkü kendisi bir ısı ve ışık kaynağı değil. Ayın dünyadan görünmeyen tarafı vardır. Evet vardır. Görmediğimiz tarafına karanlık bölge diyoruz. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresi 28 gün, 27 gün 8 saatti değil mi arkadaşlar? O da ne yapar? İşte 27.3 gün yapar. Bunun yarısı ay gündüzü, yarısı ay gecesi gibi düşünebilir. Ay gecesi demek ayın karanlık kısmı demektir. O zaman ayın görünmeyen tarafı vardır, vardır. Çocuk buna yanlış demiş. Halbuki vardır. Doğru işaretlemesi gerekirdi. Bu gitti. Ay dünyanın etrafında dolanmaktadır. Evet doğru. Çocuk da doğru demiş. O zaman bu da doğru. Buna göre öğrencinin etkinlikte yaptığı işaretlemeler dikkate alınarak ayın özellikleri hakkındaki bilgilere aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Işık kaynağı olduğunu bilmiyor. Işık kaynağı olduğunu aslında biliyor. Nereden biliyor? Ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Yani doğru demiş bu çocuk bunu. O zaman ışık kaynağı olduğunu biliyor, söylenemez dediği için, bilmiyor dediği için cevabımız Adana'dır. Burada biraz bir ters bir soru sorma metodu izlenmiş. Yukarıda bir bilgi var. Söylenemez diyor. Bir de burada bilmiyor diyor. İki tane olumsuz durum var. Dikkat etmek lazım. Tekrar edeyim. Işık kaynağı olduğunu bilmiyor. Bu çocuk halbuki ışık kaynağı olduğunu biliyor. Çünkü bak bundan artı aldı. Işık kaynağı olduğunu biliyor. Doğru. Dünyanın uydusu olduğunu biliyor. Bakalım. Ay dünyanın etrafında dolanmaktadır. Çocuk bundan tam puan almış. Dolanmaktadır. Biliyor. O zaman tamam. Yüzeyin engebeli bir yapıda olduğunu biliyor. Bak pürüzsüz demişti. Buna yanlış dedi. Artı puan aldı. Dolayısıyla bunu da biliyor. Biliyor yani yanlış. Eğer buna doğru deseydi, ayın yüzeyi pürüzsüzdüre doğru deseydi bu çocuğa diyecektik ki yüzeyinin engebeli bir yapıda olduğunu bilmiyor diyecektik. Ayın dünyadan görünmeyen yüzü olduğunu bilmiyor. Şimdi eksik tarafı neydi? Bu çocuğun eksi aldığı yer burası. Ayın dünyadan görünmeyen tarafı vardır'a doğru değil yanlış demiş. Demek ki burayı bilmiyor çocuk. Değil mi? Bu normalde doğru cevabı tikti. Doğru tarafına atacaktık bunu. Ama çocuk bunu bilmiyormuş. Evet bilmiyor. Evet bilmiyor. Nereden anladık onu da? Bu şıktan anladık diyebiliriz. Üçüncü soruya geldik. Hemen analizimize bir bakalım. Üçüncü sorunun durumu neymiş? 47 öğrencimiz doğru cevaplamış. Bursa'ymış doğru cevabımız.
İkinci çeldiricimize baktığımızda Bursa'dan sonra, Bursa zaten %50.54 oranında doğru cevaplanmış. Ceyhan işaretleyen var %23.66, Adana işaretleyen var 12.9, Denizli işaretleyen var 10.75, boş bırakan var 2.15 diyebiliriz sevgili arkadaşlar. O zaman geldik sıradaki sorumuz 3. soruya. Sitoplazma hücre zarıyla çekirdeğin arasını dolduran yumurta akı kıvamında bir sıvıdır. İçinde enerji üretimi, sindirim, solunum, protein üretimi gibi birçok hayatsal faaliyeti gerçekleştiren organelleri bulundurur. Bu organellerden bazıları ışık mikroskobu ile gözlemlenirken bazıları çok daha fazla büyütme özelliğine sahip olan ve ışık mikroskobundan daha sonra icat edilen elektron mikroskobu ile gözlemlenebilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, elektron mikroskobu bakıldığı zaman çok daha küçük, çok daha hücre organellerinin bile içeriğini görebilecek kadar detaylı bir mikroskop bakıldığı zaman. Ve boyutları bizim burada okuldaki gibi, okulda size gösterdiğim gibi küçük bir alet değil. Yani elektron mikroskobu devasa büyüklükte. Şöyle söyleyeyim, mesela 2-3 tane masanın üst üste konulmuş gibi düşünün. Onun bir kapağı var. Kapağı açılıyor, incelenmesi gereken cisim içeriye konuluyor, kapatılıyor, sonra inceleme başlıyor. Çünkü ister istemez orada o kadar küçük boyutlardaki bir preparat veya işte bir örnek incelenirken etrafa maalesef radyasyon benzeri ışınlar da yayılıyor. Bu da insan vücudunu olumsuz etkileyebileceği için korunaklı, kenarları kurşunla kaplı çok özel bir mikroskop diyebiliriz. Elektron mikroskopları her yerde de bulunmuyor. Çok daha küçük, çok daha ayrıntılı incelenmesi gereken mesela bir metalin molekül boyutları veya metalin dokusu gözlemlenmesi istenirse eğer veya kalınlığı, mesela milimetrik bir kalınlık var. O kalınlık incelenecek, mukavemet incelenecek. Bu sefer elektron mikroskobu kullanılıyor. Ama daha çok nerede? Sanayide, büyük laboratuvarlarda, araştırma laboratuvarlarında bulunuyor. Burada da elektron mikroskobundan bahsetmiş. Biz hemen devam edelim. Yukarıda verilen metinden yola çıkarak hücre organellerinin boyutları birbirinden farklıdır. Burada ondan evet farklı olabilir. Bak şimdi şunu diyeyim. Evet, farklı olabilir. Örnek mesela örneğin ribozomun boyutu buyken arkadaşım mitokondrinin boyutu şu olabilir mesela. Mitokondrinin boyutunu da bu şekilde gösterebiliriz. Bu ribozom, bu mitokondri. Farklı evet ama bakıldığı zaman burada yukarıdaki bilgiden, metinden yola çıkarak dediği için yukarıdaki bilgide bu yazıyor mu bu bilgi? Yazmıyor. O zaman buna ulaşamayız. Ulaşamayız. Tamam mı? Elektron mikroskobunun icadından önce bilinen organel sayısı bugünkünden daha fazla, daha azdır. Elektron mikroskobu daha fazla büyütüyordu ya, ışık mikroskobundan daha sonra icat edilen elektron mikroskobu ile gözlemlenebilir. Ney? Mesela bu organellerden bazıları ışık mikroskobu ile gözlemlenirken bazıları çok daha fazla büyütme özelliğine sahip olan ışık mikroskobundan daha sonra icat edilen elektron mikroskobu ile gözlemlenir. Yani siz ışık mikroskobu ile görebildikleriniz vardı. Sonra elektron mikroskobu keşfedildikten sonra çok daha fazla büyüttüğü için o zaman bu bugünkünden daha az olması, daha doğrusu bugünkünden daha az olması mümkün. Çünkü ışık mikroskobu ile daha azı keşfedilmiş. Bazı hücrelerde hücre organelleri çıplak gözle görülebilir. Nerede? Nerede yazıyor bu bilgi? Bu bilginin yazdığı bir yer var mı arkadaşım? Bakalım herhangi bir yerde bununla ilgili çıplak gözle görünebileceğine dair bir bilgi yok. Onun için yapabileceğimiz yorum Adana'dır diyebiliriz. Hemen dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi ne yapalım? Analizimize bir bakalım. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı Bursa'ydı. %47, pardon 47 öğrencimizin doğru cevapladığını görüyoruz. 50.54 ile doğru cevaplamış. Gerçi dördüncü soruya geçtik ama Dördüncü soruya geçtik. Buradan tekrar bir açalım. Dördüncü sorudayız. Üçüncü soru değil. Üçüncü soruyu geçtik çünkü. Üçüncü sorunun doğru cevabına Bursa demiş cevap anahtarımız ama ona bir bakalım. Burada bir yanlışlık olabilir. Onu bir tekrar gözden geçirelim. 1-2 demişti. Ha burada şöyle arkadaşlar. Şöyle orayı bir düzeltelim. Şöyle bir düzeltelim. Burada bak bazıları daha küçük olduğunu fazla büyütme özelliğine sahip olduğu için daha fazla büyütecek. Daha fazla büyüttüğü için boyutlarının da birbirinden farklı olduğunu söyleyebiliriz. Az evvel size çizdiğim gibi işte burada ribozom, diğer tarafta da mitokondrinin mesela büyüklükleri farklıydı. Büyüklükleri farklı olduğu için elektron mikroskobu ile gözlemlenebilir. Mesela ribozom belki de çok sonradan keşfedildi. Evet, burada ulaşılabilir. Nereden ulaşılabilir? Bunların boyutlarının farklı olduğunu söyleyebiliriz. Onun için cevap 1-2. Tamam. Buradaki sıkıntıyı, hatayı da düzeltmiş olduk. Şimdi dördüncü soruya geçebiliriz. Dördüncü sorunun analizine de bir bakalım. Dördüncü sorunun doğru cevabı Bursa'ymış. 62 öğrencimiz doğru cevaplamış. Evet, oldukça yüksek bir oran. 66.67'ye tekabül etmiş bu. Baktığımız zaman Bursa işaretleyen yine 66.67, Ceyhan işaretleyen var %18.28, 8.6 ile Adana, 5.38'de Denizli, 1.08'de de boş bırakan arkadaşlarımız var. O zaman hemen arkadaşlar dördüncü soruya geçtik. Ayın dünya etrafındaki konumlardan biri aşağıdaki modelde verilmiştir. Modelde ayın dünyadan bakıldığında yeni ay evresinde olduğu bilindiğine göre güneş ışınlarının gelmesi gereken yön aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, yeni ay evresine baktığımızda şurada güneş varsa şurada ay vardır, burası da dünyadır bakıldığı zaman. Yani ay dünya ile güneşin arasına girmesi gerekir. Ve buradan bakan kişi geceleyin olacak ya, geceleyin şuradan bakacak. Baktı ay ne tarafta? Aslında ay dünyanın gündüz tarafında karanlık kalmış. Dolayısıyla güneşin şurada bir yerde olması lazım ki güneşin ışınları bu şekilde gelsin ve buradan bakan kişi baksın ay nerede desin. Ay nerede? Ay yeni ay evresinde, gece tarafından bakan. Şurası gece çünkü güneş ışınlarını görmeyen taraf. Güzel. Beşinci soruya artık geçebiliriz. Beşinci sorunun analizine de hemen bakalım sevgili arkadaşım. Beşinci soruyu Ceyhan'mış. 34 öğrencimiz doğru cevaplamış. Bursa işaretleyen var %20. Deniz işaretleyen var %20. Adana işaretleyen var %19. Boş bırakan da %3 olduğu gözlemlenmiş. Evet, o zaman bakalım, bu soru biraz ayırt edici bir soru gibi gözüküyor. Çünkü aslında soru zor değil ama öğrencimiz burada birazcık test tekniği, az evvel söylediğim test tekniği konusunda biraz eksik gibi. İşte şimdi onunla ilgili çözeceğiz, ne yapacağız? Fen bilimleri öğretmeni derste tahtaya aşağıdaki çizimi yapmıştır. Bakalım bir numara neyi gösteriyor? Bir numara dünyanın güneş etrafında dolanmasını gösteriyor. Ben buraya yazayım. Dünyanın güneş etrafında ne yapması? Dolanması. İkinciye baktığımızda ikincide ay dünyanın etrafında dolanıyor. O zaman bunu da gösterelim. Ay dünyanın etrafında ne yapıyor? Dolanıyor. Üçe geldiğimizde dünyanın ne yapması? Dünyanın kendi ekseninde dönmesi. Bu sefer dönmesi. 4 numaraya bakıyorum. Ayın kendi ekseninde ne yapması? Dönmesi. Şimdi öğretmen daha sonra öğrencilerin modeldeki hareketlerle ilgili 3 tane soru sormuştur ve öğrencilerden sırasıyla aşağıdaki yanıtları almıştır. Tamam. 3 4 demiş, 2 4 demiş, 1 2 demiş. Öğrencilerden verdiği cevaplar doğru olduğuna göre öğretmen sorularını hangi sırayla sormuştur? Şimdi 3 ve 4'e bakıyorum. 3 ve 4 ne? Birisi dünyanın kendi ekseninde dönmesi, diğeri de ayın kendi ekseninde dönmesi. Dikkat edelim, ikisi de dönme hareketi. Bakalım hangi iki hareketin tamamlanma süresi birbirine eşittir? 3 4 olmaz bunun cevabı. Hangileri dönme hareketidir? Gördünüz mü? Hangileri dönme hareketidir sorusunun cevabı 3 4. O zaman birinci sorumuz kareymiş. 2 ve 4'e bakalım. Ya da sorulara bakalım tekrar. Ya da tamam 2 ve 4. Ayın kendi etrafında dolanması süresi neydi bu? 27 gün 8 saat.
Ayın kendi etrafında dolanması, bu da 27 gün 8 saat. Yani ikisi de eşit. O zaman 2 ve 4 tamamlanma süresi birbirine eşittir sorusuna cevap olarak verilebilir. Bunun cevabı sorusu da bu. Yani aslında bize cevapları vermiş, biz soruları bulmaya çalışıyoruz. Hangileri dolanma hareketidir? 1 ve 2'ye bakalım. 1 ve 2'nin de birisi dünyanın güneş etrafında dolanması birincisi, ikincisi de ayın dünya etrafında dolanması. O zaman buraya da daireyi yerleştirdik. O zaman kare, yıldız, daire olmalı. Kare, yıldız, daire, kare, yıldız, daire. Sırasıyla yanlış mı yaptık? Bakalım. 3 ve 4 dönme hareketiydi. Bakalım 3 ve 4 dönme hareketi. Hangileri dolanma hareketidir? 2 ve 4. Ha pardon, burada bir yanlışlık yaptık. 2 ve ha diyor, doğru. 2 ve 4 kendi ekseninde dönmesi 27 gün 8 saat. Bu da 27 gün 8 saat. Tamam. Yıldız olmalı bu da. Kare, yıldız ve daire cevabımız Ceyhan. Evet. Yani cevap anahtarında başka bir şey mi yazıyordu diye düşündüm ama cevap anahtarı da zaten buna Ceyhan demişti 5. soruya. Bir problem yok. Peki geçtik 6. soruya. 6. sorunun doğru cevabı Denizli'ymiş sevgili arkadaşlar. 6. soruya bir bakalım. Kimler ne yapmış? Denizli işaretleyen 43 öğrencimiz var. Ceyhan işaretleyen %25.81, Bursa işaretleyen %17.2, Adana işaretleyen 6, %6.45 ve boş bırakan 4.3 olduğunu gözlemliyoruz. O zaman 6. soruya geçtik sevgili arkadaşlar. Bakalım soru bize ne diyor? Dinamometre yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılır. Her yayın bir esneklik sınırı vardır. Bu sınırın aşıldığı zaman yay esneklik özelliğini kaybeder ve eski haline dönemez. Bu nedenle dinamometrenin üzerinde ölçebileceği en büyük değer gösterilir. Aşağıda bölme uzunlukları birbirine eşit olan KLM dinamometrelerinden ne ait bazı özellikler verilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin doğru olduğu söylenebilir? 10 Newton'luk bir kuvvet dinamometrelerin üçüyle de ölçülebilir. Şimdi buna doğru diyen sevgili arkadaşlar, 10 Newton'u K ölçebilir. Çünkü bu arkadaşın en fazla ölçebileceği değer 10 mu? Hayır değil. Bölme değeri 3'tü. Her bir bölme 3 ise bu arkadaş K en çok 30 Newton ölçebilir. L en çok 5 Newton ölçebilir. 5 kere 1 5. M ise en çok 20 Newton ölçebilir. 10 Newton'un kuvvet dinamometrenin 3'üyle de ölçülemez. Kimlerle ölçebilir? Ya K ile ölçülebilir ya da M ile ölçülebilir. Adana yanlış. L ve M dinamometrelerin 4 Newton'luk bir kuvvet uygulanırsa L dinamometresindeki yay daha az uzar. Daha az uzar. Şimdi L dinamometresinin her bir bölmesi 1 Newton'muş. 4 Newton asarsan L'den 4 bölme çıkacak. Yani şöyle olacak. Bak bu L olsun. L'den dışarıya şöyle çizelim. Buraya 1, 2, 3, 4. Şunları da şöyle karalayalım. Buraya eğer 4 Newton asarsan ne olur? 4 bölme çıkar. Kimden? L'den. M'ye asarsan 4 Newton'u 2 bölme çıkar. Çünkü 2 Newton'muş her bir bölmesi M'ye astığımızda da. Bu da M. O zaman buradan da 2 bölme çıkacak. Yani şu şekilde olacak. 4 Newton'u asarsak buraya. Çünkü her bir bölmesi 2 Newton'du. L dinamometresindeki yay daha az uzar. Halbuki L dinamometresindekinin daha fazla uzadığını görüyoruz. Bu sebeple Bursa'da hatalı. 3 Newton'luk bir kuvvet yalnızca K dinamometresinde tam ölçülebilir. K dinamometresi her bir bölmesi 3 Newton'dı. Bir bölme çıktığı zaman K'nin evet ölçebileceğini söyleyebiliriz. Ama L de ölçebilir. L'yi düşünelim. Bak L'nin her bir bölmesi 1 Newton'dı. Şöyle çizelim. Buradan 3 tane çıkarsa eğer sevgili arkadaşım bak 3 tane çıkarsa bu 3 Newton'u ölçüyor demektir L dinamometresi. Onun için Ceyhan'da hatalı. En büyük kuvveti K dinamometresi ölçebilir. En çok ölçebilen K 30 Newton ölçebiliyordu. L 5 Newton, M ise 20 Newton ölçebildiği için Denizli doğrudur diyebiliriz. Evet hemen analizimize geçtik. Baktık analizimiz ne diyor 7. soruda. 7. sorunun doğru cevabı Adana'ymış. 25 öğrencimiz doğru cevaplamış. Ceyhan işaretleyen var.
Bursa işaretleyen var %32.26. Bursa çok fazla işaretlenmiş. Adana'dan da fazla işaretlenmiş. Bursa'da ne var acaba, ona bir bakalım. Ceyhan işaretlenmiş 22, Denizli işaretlenmiş 16 ve boş bırakılmış 2.15. Bakalım ne varmış sorumuzda. PRS cisimleri 3 yayı aşağıda görüldüğü gibi sıkıştırmaktadır. Yayların başlangıçtaki boylarının eşit olduğu ve aynı maddeden yapıldığı bilindiğine göre. Ama neyi bilmiyoruz? Aynı maddeden yapıldığını biliyoruz. Boylarının eşit olduğunu biliyoruz. Kalınlıklarını bilmiyoruz. Kalınlıkları belli mi? Belli değil. Kesinlikle doğrudur demiş. P ve S cisimlerin ağırlıkları eşitse 1 ve 3. yayların kalınlıkları eşittir. Şimdi P ve S'ye baktığımızda eğer bunlar eşit ağırlıktaysa eşit kuvvet uygulayacaklar aşağı doğru. Bakıyoruz aynı sıkışmaya uğramışlar. Boyları eşit. Aynı maddeden yapılmış. Aynı sıkıştırmaya sahipse ağırlıklar da aynı üstlerde. O zaman kalınlıklar kesin eşittir diyebiliriz. Bu arada şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Kalın olan yayları sıkıştırmak daha zordur. Daha büyük kuvvetler uygulanması lazım. İnce olan yaylar için ise daha küçük kuvvetler uygulanabilir. Bunu yine zaten okulumuzdaki dinamometrelerle görmüştük, incelemiştik diyebiliriz. R cismi P ve S cisimlerinden ağır ise en ince yay ikinci yaydır. Şimdi R cismi zaten ağır diyorsun sen. Ağır diğerlerinden. Zaten daha ağırsa niye ince olsun ki? Zaten sıkışabilir o zaman, daha çok sıkışabilir. Bu kesin kesin değil. Yani ince olan ne oluyordu? İnce yay daha kolay ne yapar? Sıkışır. Daha küçük kuvvetlerle sıkışabilir. O zaman bu kesin değil. Birinci yay ikinci yaydan kalınsa tamam. P cismi R cisminden daha ağırdır. Birinci yay daha kalınsa zaten bunu sıkıştırmak zor oluyor, öyle değil mi? Yani daha zor olduğunu biliyoruz. P cisminin bir kere çok ağır olması lazım. Aynı miktarda sıkıştırabilmek için. Onun dışında şöyle de bir şey var. Bak bunu da söyleyebiliriz. Buna dikkat. Bunlar eşit olsaydı, ağırlıkları eşit olsaydı ve birinci yay ikinci yaydan daha kalın olsaydı bile yine bu şekilde olacaktı. Ne demek istiyorum? Mesela bu 100 Newton olsun. Bu da 100 Newton olsun. P ve R cisimlerin ağırlıkları. Bu kalın, bu kalın yay olsun, bu ince yay olsun. Gördüğümüz gibi yine aynı şekil oluşacak. Ağırlıkları eşit olsa bile. Umarım anlatabilmişimdir. Yani P'nin R'den ağır olması kesin değil. Yani ağır olabilir. P R'den daha ağır olabilir. Daha hafif de olabilir. Ama birinci yay ikinci yaydan kalınsa böyle diyebiliriz. Zaten mevcut durumda ikisi de eşit miktarda, eşit ağırlıkta olsaydı zaten kalın daha az esneyecekti. Umarım anlatabilmişimdir. Bu sebeple doğru cevabımız yalnız bir Adana olmalıdır diyoruz. Hemen sonraki sorumuza artık geçebiliriz. Sonraki sorumuza geçtik. Analizimize baktık. Cevabımız Bursa'ymış. 44 arkadaşımız doğru cevaplamış. Bu da %47.31. Denizli %21.51. Adana %20.43. Ceyhan %9.68. Boş bırakan da %1.08'miş. 8. sorunun cevabı Bursa diyebiliriz. Bakalım Bursa'da ne varmış? Diğer arkadaşlarımız bunu gayet güzel bir şekilde cevaplamışlar. Bir cisme ait büyüklük bir büyüklük yandaki gibi dinamometre ile ölçülüyor. Dinamometre ile ölçülen büyüklüğün adı neydi arkadaşlar? Ağırlıktı. Eşit kollu terazi ile ölçülen ise, EKT ile ölçülen ise neydi? Kütleydi. Bu arada kütle neydi? Değişmeyen madde miktarı. Tabii değişmeyen derken üstüne ekleme ve çıkarma yaparsak değişir. Ağırlık ise cisme uygulanan nedir? Yerçekimi kuvveti.
Şimdi cisme etki eden yerçekimi kuvveti ölçülmüştür. Doğru, çünkü ağırlığı ölçmüş. Yerçekimi kuvveti adına bu sebeple doğru. Bu ölçümdeki değer yalnızca madde miktarını ifade eder. Bu ölçümdeki değer, evet Bursa'da bu ölçümdeki değer yalnızca madde miktarını ifade eder demiş. Halbuki bu ölçümde madde miktarını değil ağırlığı ölçtü, yerçekimi kuvvetini ölçtü. Onun için Bursa hatalı. Bu ölçümün sonucu Newton birimiyle ifade edilir. Evet, mesela 100 Newton diyebiliriz. Bu ölçümdeki değer ölçümün yapıldığı konuma göre değişebilir. Evet sevgili arkadaşlar, nasıl oluyordu? Dağın tepelerine doğru çıktığımızda yerçekimi kuvvetinden uzaklaştığımız için ağırlık azalıyordu. Yerçekimi azalıyordu ama kütlemiz değişmiyordu. Buna dikkat edelim lütfen. O zaman şöyle hemen bir tane daha çizelim buraya. Biraz da kalemimizi değiştirelim. Mesela cismi buraya getirdik A konumu, şuraya getirdik B konumu, buraya getirdik C konumu. Şimdi kütle değerlerini karşılaştırırsak A, B, C noktalarındaki MA eşittir MB eşittir MC diyebiliriz. M neydi? Kütlenin kısaltması bu arada. Ağırlık karşılaştırması yaparsak eğer ağırlık ise G ile ifade ediliyordu. En aşağıdaki daha büyük olmalı. GA büyüktür, GB büyüktür, GC diyebiliriz. Ağırlığın da sembolü G'dir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen ne yapalım? 9. sorunun analizine geçtik bile. 9. sorunun analizine baktığımızda C şıkkıymış doğru cevabımız. 27 öğrencimiz doğru cevaplamış. Ceyhan çok fazla çeldirmiş arkadaşımız. Pardon, 9 zaten Ceyhan'dı. Ceyhan en fazla işaretlenmiş sınıflarda. Adana %27.96, Denizli %23.66, Bursa %17.2 ve boş bırakan 2.15 olduğu gözlemleniyor. Hemen soruya bakalım, 9. soruya. Bir öğrenci özdeş oyuncak arabaları 3 farklı zeminde aynı süratle hareket ettiriyor. Hareket sırasında uygulanan kuvvetler ile zemin arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdaki gibi çiziliyor. Bak şimdi aynı süratle hareket ettirmek istiyormuş. Aynı süratle hareket ettirmek için ikinci zeminde çok kuvvet uygulamış. Bak şöyle söyleyelim. Çok kuvvet ne yapmış? Uygulamış. Uygulamış. Burada ise 3'te ise az kuvvet uygulamış. O zaman sürtünmelerini karşılaştırdığımızda sürtünmeler ne olacak? En fazla 2'de, sonra 1'de, sonra 3'te olmalıdır sürtünme kuvvetleri. Pürüzlülüğü en fazla olan zemin 3 numaralı zemindir. Hayır, sürtünmesi en fazla olan 2 idi. Onun için Adana gitti. 1 numaralı zemin halı ise 1 numaralı zemin, 2 numaralı zemin mermer olabilir. Halbuki halının sürtünmesi mermerden fazladır. Bak buraya yazalım. Halı büyüktür mermer. Adam da 2'ye mermer demiş. Halbuki sürtünmesi halının daha fazla. 1'e halı, 2'ye mermer demiş. 2 birden büyük değil, 1 2'den büyük değil, 2 birden büyük. Onun için Bursa'da gitti. 2 numaralı zemin halı ise, bu halı ise 3 numaralı zemin cam olabilir. Buraya halı dersen bu cam olabilir. Evet, buraya da mermer dersin. Bak cevap çıktı ortaya. Bu sebeple cevabımız Ceyhan. 1 numaralı zemin 3 numaralı zeminden daha az pürüzlüdür. 1 numaralı zemin 3'ten daha az pürüzlü değil, daha çok pürüzlüdür. Şuraya çok deseydi Denizli'de olurdu. Çünkü 1 numarada daha fazla kuvvet uygulanmış. Evet, o zaman geçtik bile analizimize. Yanlış yere bastık. Analizimize geçtik. Ne diyor analizimiz? 10. sorumuzun doğru cevabı Bursa'ymış. 70 tane öğrencimiz Bursa'yı işaretlemiş. Çok güzel. Adana işaretleyen 11.83, Denizli işaretleyen 6.45, Ceyhan işaretleyen 6.45 denilmiş. Evet bakalım burada diğer soruda 10. soruda ne varmış? Mehmet elindeki topu yükseklikleri eşit olan aşağıdaki düzeneklerden sırasıyla serbest bırakıyor. Buna göre Mehmet topun zeminden hareket mesafelerini ölçerek yaptığı etkinlikte sürtünme kuvvetiyle ilgili aşağıdaki soruların hangisine cevap bulabilir? Yükseklikler aynı, cisimler de aynı değil mi? Nerede? Elindeki topu. Yani aynı top. O zaman topun kütlesine bağlı mıdır sorusuna cevap veremez. Buna vermesi için, buna cevap verebilmesi için ne yapması gerekirdi? Farklı toplar kullanmalıydı. Kütleleri farklı olan toplar kullanmalıydı. Yüzeyin pürüzlülüğüne bağlı mıdır? Bak kum, beton, buz. Yüzeyler farklı. Yüzey farklı.
Bunlar farklı. O zaman buna cevap verebilir. Cismin şekline bağlı mıdır? Aynı cisim kullanılmış. Aynı cisim kullanılmış. O zaman buna cevap verebilir mi? Veremez. Isı enerjisi oluşumuna neden oldu mu? Muhtemelen hepsinde oluşacak. Onun için buna da cevap veremez. Hepsinde top ve zemin ne yapar? Isınır. Çünkü sürtünme kuvveti sürtündüğü zaman ısıya dönüşüyor. Onun için doğru cevabımız Bursa dedik. 11. soruya geçtik. Analizimize baktık. Bakalım neymiş 11. sorumuz. Adana'ymış ve 23 arkadaşımız doğru cevaplamış ve Adana en çok işaretlenen şık gözüküyor yine. Ceyhan 22.58, Denizli 22.58, Bursa 19.35, boş bırakan 10.75, çok fazla boş bırakan var bunda. Baktığımız zaman hangi soruda? 11. soruda. 11. soruda diğer şıklar da çok fazla birbirine çok yakın işaretlenmiş bakıldığı zaman. Yani Ceyhan'da, Denizli'de, Bursa'da çok yakın işaretlenmiş. Bursa'da boş da bırakılmış bir taraftan. Evet, bakalım. Bir bakalım. Aşağıdaki şemada çok hücreli bir canlıya hücresel organizasyonu oluşturan yapılarla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Sistemlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu ne? Organizma. Sistemler bir araya gelerek. Canlının temel yapı birimidir. Burası da hücre. Demek ki bunlar hücre ve organizma değil. Kapsamı genişliği bakımından kareden büyük, daireden küçüktür. Şimdi bak burada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Küçükten büyüğe sıralayalım. Hücreler birleşir, dokular oluşturur. Dokular birleşir, organları oluşturur. Organlar birleşir, sistemleri oluşturur. Sistemler birleşir, bu da organizmayı oluşturur. Şimdi hücre ve organizma değil buraya yazacağımız. Kapsamı genişliği kareden büyük, daireden küçüktür. O zaman birinden büyük birinden küçük olacağı için ortadan birini seçmem lazım. Kim bu o zaman? Organ olmalı. O zaman buraya organ yazdık. Organ kimden küçük? Sistemden. Bak kapsam genişliği bakımından kareden büyük, daireden küçüktür. Daireden küçük, sistemden küçük. O zaman dairemiz sistem olmalı. Buraya da ne geldi kareye de? O zaman tek kalan doku kaldı. Sevgili arkadaşlar bakın soruları çözülürken işte bu şekilde burada yaptığımız gibi sorunun üzerine bulduğumuz değerleri, bulduğumuz verileri yazmalıyız. Eğer yazmazsak bunları göremiyoruz. Bunu yazmamız lazım. Mesela bu soruyu çözen arkadaşlarımız belki kafasından çözenler iyi analiz etmiş ama daha kolay çözümü bu. Lütfen sorunun üzerine yazalım, çizelim, işaretleyelim diyebiliriz. O zaman baktık. Daire organların bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Yani sistem. O zaman Adana zaten doğru. Kare daireden daha kapsamlı bir yapıdır. Doku sistemden daha kapsamlı bir yapı değil. Bursa hatalı. Böbrek, karaciğer gibi yapılar kareye örnektir. Yani dokuya örnektir. Hayır, neye örnektir? Organa örnektir. Bu da gitti. Canlıda kare yapıları bir araya gelerek organizmayı oluşturur. Halbuki kare yapıları değil, sistem yapıları. Yani buraya daire olmalıydı diyebiliriz. Denizli bu sebeple hatalıdır. Hemen 12. sorunun analizine geçtik sevgili arkadaşlar. Doğru cevap Adana'ymış. 29 arkadaşımız Adana'yı işaretlemiş. Bu da %31.18'e tekabül etmiş. Bursa %25.81, Denizli 22.58, Ceyhan'da 20.43 olduğu gözlemleniyor. Yine şıklar birbirine çok yakın dağılmış. Çok tehlikeli bir soru olduğu gözlemlenebiliyor. Bakalım neymiş soru? 12. sorumuz. Boyu eninden fazla kemiklere uzun. Bak yazıyorum. Sen de yazmalıydın bunu. Boyu eninden fazla kemiklere uzun deniliyormuş. Bakıyorum şıklara. Boy en. Boy en yani sarı pembeden daha büyükse uzunmuş. Bakıyorum sarı pembeden daha uzun. O zaman 3 numara uzun kemik. Boy en yine boyu eninden fazlaysa bu da uzun kemik. Bunlar değil. Bak bulduğumu işaretliyorum. Boy ve en uzunlukları birbirine yakın kemiklere kısa. Boy yaklaşık olarak ene yakınsa buna yassı kemik, pardon kısa kemik deniyormuş. Kısa. Bakıyorum birbirlerine yakın boy ve en. Başka var mı? O zaman şu arkadaş da kısaymış. Eni kalınlığından fazla olanlara ise yassı kemik deniliyor. Boyu, pardon eni kalınlığından fazla. Eni kalınlığından fazla. En ne? Pembe.
En kalınlıktan fazla burada baktığımız zaman bu ne? Yassı o zaman. Şuraya geldik. Bunları zaten bulmuştuk. Burada eni kalınlığından fazla gözüküyor. Burada birbirine yakın ama. Birbirine yakın dediği için kısa dedik zaten. Boy ve en uzunlukları birbirine yakın olduğu için buna kısa dedik. Bunu geçtik. Eni kalınlığından fazla değil burada. Burada da değil. Birbirine yakın zaten. Tamam, bulduk. 3 ve 4 numaralı kemikler uzun kemiktir. Doğru. 1 numaralı kemik kısa kemik değil. Nedir? Yassı kemiktir. Sebebi de ne? Sebebi ne? Eni kalınlığından fazla. Eni kalınlığından fazla. Bak yazıyorum. Eni kalınlığından fazla. Onun için de bu yassı kemiktir diyebiliriz. Omur kemiği 1 numaralı kemik türüne, kürek kemiği 2 numaralı kemik türüne örnektir. Kürek kemiği bir yassı kemiktir. Yassı kemik 2 numaralı kemik halbuki kısa dediği için bu zaten buradan hatalı. Omur kemiği de kısa kemiktir. O zaman bu 1 numaralı kemik değil 2 numaralı olmalıydı. Şu da 2 değil 1 numaralı olmalıydı. Yani tam tersi olacaktı. Tersi. Onun için burada cevabımızın yalnız 1 olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen sonraki analizimize geçtik. 13. sorunun analizine bir bakalım. Doğru cevabımız Denizli'ymiş. 42 öğrencimiz buna doğru cevap vermiş ve bu oldukça yüksek bir oran 45.16. Ceyhan işaretleyen 18.28, Bursa işaretleyen 17.2, Adana işaretleyen 16.13, boş bırakan da %23.23'müş. Doğru cevabımız Denizli'ymiş. Bakalım işaretleyen arkadaşlar ne yapmışlar 13. soruda. Bir öğrenci sınıfta yapılan bir etkinlikte mikroskopta bir soğan zarını ve ağız içinden alınan epitel hücrelerini inceliyor. İnceleme sırasında hücrelerin temel kısımlarını net bir şekilde gözlemliyor ve bu hücrelerle ilgili doğru çıkarımları yapıyor. Arkadaşlar sınav esnasında da bu epitel hücreyi oldukça çok sordunuz. Ağız içi epitel hücresi bir hayvan hücresi. Epitel hücre ağzın iç deri hücresi demek aslında. İç deri hücresini biz bir çay kaşığıyla kazımıştık hatırlarsanız. Hangisi öğrencinin yaptığı çıkarımlardan birisi olmaz? Epitel hücreleri yuvarlaktır. Evet, çünkü o bir ne hücresi? Hayvan hücresi. Her iki hücrede de çekirdek bulunur. Evet, çekirdek temel bir yapı. Epitel hücrelerinde hücre duvarı yoktur. Evet yok, çünkü o bir hayvan hücresi. Soğan zarı hücresinde hücre zarı yoktur. Hücre zarı ortaktır. İkisinde de var. İkisinde de var. Şu hücre zarı, bu da hücre zarı. Bak hücre zarının etrafında ekstradan bir de hücre duvarı var. Kimde? Bitki hücresinde. Tamam mı? Bunu karıştırmayalım. Vakit kaybetmeden 14. sorunun analizine bakalım arkadaşlar. 14. soru bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. Denizli'ymiş, 24 arkadaşımız doğru cevaplamış 14. soruyu. Bursa çok fazla çeldirmiş %31.18. Doğruya bakıyoruz değil mi? Denizli'ydi. Bursa %31.18. Ceyhan var %23.66. Adana var %12.9. Boş bırakanlar 6.45 olduğu gözlemleniyor. Bakalım neymiş sorumuz. İnsan vücudunda bulunan kas çeşitleriyle ilgili aşağıdaki etkinlik tablosu oluşturulmuştur. Bakalım hepsinde bir ortak durum daireymiş. Ben şu daireye bir bakıyorum. Daire özelliği temsil ediyorsa kasılıp gevşer olabilir. Evet, bütün kaslar kasılıp gevşer arkadaşlar. Yıldıza bakalım. Bulunduğu yapıyı temsil ediyorsa mide olabilir. Evet, mide bir iç organ. İç organlarda istemsiz şekilde çalışan düz kaslar bulunur. Kare çizgili kası işaretlemiş. Kol, evet, iskelet kası aynı zamanda. İskeletimizde de çizgili kas bulunuyor. Onun için bu da doğru. Doğru cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Hepsi doğru. En çok çeldiren Bursa'ydı. Yani üçüncü özelliği arkadaşlarımız çok anlayamamışlar. Kasılıp gevşeme özelliği bütün kasların özelliğidir bakıldığı zaman. Evet, son sorumuza geldik. Analizimizi açtık. Analizimizde 15. soru ne diyormuş? Ceyhan'mış. Doğru cevap 44 arkadaşımız doğru cevaplamış ve sınıflarımızın da en çok doğru yapılan şıkkıymış. Adana işaretleyen %20.58, yani Adana'nın biraz çeldirdiğini söyleyebiliriz. Bursa işaretleyen 19, 35, Denizli işaretleyen 7.53, boş bırakan 3.23'müş. Bakalım 15. soruya.
Sistemlerin sağlıklı bir şekilde çalışması insan vücudundaki yaşamsal faaliyetlerin sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlar. Aşağıda verilen davranışlardan hangisi destek ve hareket sisteminin sağlığı açısından olumlu, olumsuz, diğerlerinden farklı bir grupta değerlendirilebilir? Şimdi düzenli spor ve egzersiz yapmak bu olumlu. Olumlu. Kalsiyum, D vitamini, protein bakımından zengin besinler beslenmek olumlu. Televizyon, bilgisayar veya telefon karşısında uzun süre hareketsiz kalmak bu olumsuz. Yürürken, otururken, ders çalışırken dik durmaya özen göstermek bu da olumlu. Baktığımız zaman diğerlerinden farklı olan, olumsuz olan Ceyhan'da olduğu gözlemleniyor. Evet sevgili arkadaşlar, değerli velilerim, umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Bu çalışmayı tekrar tekrar uygulayacağız. Tekrar tekrar biraz konu işledikten sonra, biraz daha ünitemiz ilerledikten sonra tekrar edeceğiz. Bir daha yapacağız, bir daha deneme sınavı yapacağız, bir daha çözeceğiz. Bu şekilde eksiklerimizi gidere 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 ilerleyeceğiz. Ama burada tek başıma ben çalışırsam, tek başıma ben bir şeyler yapmaya çalışırsam buradan bir sonuç alamayız. Ama öğrencimle ben beraber çalışırsam, velilerimiz olarak siz de bize destek olursanız, öğrencimizin çalışmasına destek olursanız, mesela bu videoları izlemelerine destek olursanız kontrollü bir şekilde tabii ki öğrencimizin başka bir yayına geçmemesi lazım. O zaman başarılı olacağımızı düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi günler diliyorum.